Soruda bol bol kök var. Şu köklerden <clears throat> kurtulmamız gerekecek. Köklerden kurtulmak için uygun bir değişken ataması yapacağız. 6. dereceden, 3. dereceden ve 2. dereceden kökler var. O zaman buradaki 6, 3 ve 2'nin ortak katı olan <clears throat> x yerine u üzeri 6 yazacağız. Böylece ortada kök falan kalmayacak. Değişken ataması yaptıktan sonra iki tarafın türevini alıp dx yerine ne yazacağımızı bulacağız. X'in türevi 1, x'e göre türev aldım. Dx eşittir u üzeri 6'nın türevi 6 u üzeri 5, u'ya göre türev aldım anlamında du. Saptadığımız değişken atamalarını uygulayalım. X yerine u üzeri 6 alırsam 6. dereceden kökünü aldığım zaman kök gider, u kalır, eksi 1 bölü buradaki x yerine u üzeri 6 koyarsam u üzeri 6'nın karesi u üzeri 12. Nin küp kökü u üzeri 4 yaptı. Buradaki x yerine u üzeri 6 yazarsam karekökü eksi u küp yaptı. Dx yerine de burada kararlaştırdığımız gibi 6 u üzeri 5 çarpı du yazdık. Şimdi biraz düzenleme yapmamız lazım çünkü hala integral alamıyoruz. Ne yapalım? Aşağıda u küp parantezini alalım. Yukarıya aynen yazdık. Aşağıda u küp parantezini alırsam u eksi 1 kalacak. Güzel, böylece bunlar sadeleşecek. 6u üzeri 5 du'yu da yazdık. U eksi 1'ler sadeleşti. U üzeri 5 ile de u küp sadeleşirse 6u kare kalır. Artık integral almak gayet kolay. 6u karenin integrali 6u küp bölü 3 artı c. U üzeri 6 eğer x ise u küp karekökü olan kök x'e eşittir. Dolayısıyla buradaki u küp yerine kök x yazacağız. 6 ile de 3 sadeleşirse 2 kök x artı c bizim cevabımız olacak. Demek ki böyle bol bol kök olursa u üzeri uygun bir kuvvet yazıp kökten kurtulmamız gerekiyor integral alabilmek için. Kök var. O köklerden kurtulmak için uygun bir değişken ataması yapacağız. Her kökün içinde x üzeri 4 var. Kök dereceleri 2, 3, 4 ve 6. 2, 3, 4, 6'nın OKEK'i olan x artı 4'e u üzeri 12 diyelim. Hepsine u üzeri 12 yazarsak hepsi de kökten kurtulmuş olacak. Başlayalım o zaman. Türev alacağız önce. X artı 4'e u üzeri 12 dediysek iki tarafın türevini aldığımız zaman x artı 4'ün türevi 1. X'e göre türev aldım. Dx eşittir u üzeri 12'nin türevi 12 üstünü bir azalttım. U üzeri 11 çarpı u'ya göre türev aldım. Du. Bu saptamalarımızı yerleştirip değişken atamasını yapalım.
X artı 4'e u üzeri 12 koyarsam karekökü u üzeri 6 eksi x artı 4'e u üzeri 12 koyarsam küp kökü u üzeri 4 bölü gene x artı 4'lerin yerine u üzeri 12 yazarsam u küp eksi u kare olacak. Dx yerine de aşağıda kararlaştırdığımız gibi 12 u üzeri 11 çarpı du diyeceğiz. Köklerden kurtulduk ama hala integral alamıyoruz. Düzenleme yapmamız gerekecek biraz. Yukarıda u üzeri 4 parantezini alırsam u kare eksi 1 kalacak. Aşağıda u kare parantezini alırsam u eksi 1 kalacak. U kare eksi 1'i iki kare farkından açarsak u eksi 1 çarpı u artı 1'dir. Böylece u eksi 1'ler sadeleşecek. U kare ile u üzeri 4 sadeleşecek. Geriye u kare çarpı u eksi 1'ler sadeleşince u artı 1 ve 12 tane u üzeri 11 ve du kalacak. Soru basitleşiyor. Şimdi yapmamız gereken şey dağılma özelliğiyle bunları çarpmak. Önce u kare ile 12 u üzeri 11'i çarparsam 12 u üzeri 13 yapacak. Onu da içeri dağıttığım zaman 12 u üzeri 14 artı 12 u üzeri 13 yapacak. 12'yi ortak parantez alıp integralin dışına attık. Sonunda integral almaya hazırız. U üzeri 14'ün integrali u üzeri 15 bölü 15, 12'sini de yazdık. Hemen şunu kapatalım. U üzeri 13'ün integrali u üzeri 14 bölü 14, 12'yi de eklersek 12 tane u üzeri 14 bölü 14 ve artı c yapacak. Evet, cevabı bizim x'li olarak yazmamız gerekiyor. O yüzden u'nun yerine x'li değerlerini yazmamız lazım. Buradan şu bölgede, değişken ataması yaptığımız bölgede iki tarafın 12. dereceden kökünü alacağız. Bu durumda u 12. dereceden kök içinde x artı 4 olacak. Buradaki her u yerine burada kararlaştırdığım 12. dereceden x artı 4 yazmamız gerekecek. Yazdım. Bu arada 12 ile 15'i sadeleştirirsem 3 ile 4 bölü 5 kalacak. U yerine de kararlaştırdığım şeyi yazdım. Üzeri 15 ile koymayı unutmadım. Devam ediyoruz. 12 ile 14'ü 2 ile sadeleştirirsek 6 bölü 7 kalacak. U yerine de 12. dereceden kök içinde x artı 4 yazacağız. Tepesine de 14'ü koymayı unutmadık. 12. dereceden kökle 15. kuvvet sadeleşir. 3 ile sadeleştirirsem 4 ve 5 kalacak. Demek ki 4 bölü 5. Hemen buraya yazalım. 4 bölü 5'i yazalım.
12 ile 15'i sadeleştireceğiz. 3 ile sadeleştirirsek 4 ve 5 kalacaktı. Onu da nasıl yazalım? X artı 4'ün kaçıncı kuvveti kalmıştı? 5. kuvveti kök derecesi 3 ile sadeleştirince 4. dereceden kök kalmıştı. Aynı şeyi yandaki kök için yapacağız şimdi. 6 bölü 7 zaten vardı. Onu yazdık. Buradaki 12 ve 14'ü sadeleştirirsek 6. dereceden kök içinde x artı 4'ün 7. kuvveti kalacak. 6. dereceden kök içinde x artı 4'ün x artı 4 yazacakken 14 yazdık değil mi buralara? Onları düzeltelim hemen arkadaşlar. Niye 14 yazdım ki ben buralara? Evet. X artı 4'ün 7. kuvveti. Artı c'yi de yazmayı unutmadık.